Bu strateji belgesinin muhakkak artık bunun bir yerele inmesi, bunun artık bir vücut bulması ve bunun artık yavaş yavaş insanların hayatına dokunur bir şekilde hayata geçmesi hepimizin beklentisi. Aslında Roman meselesi tüm partilerin üzerinde bir mesele. Çünkü Romanların hakikaten baktığımızda ki yaşam standartları hakikaten çok iyi değil. Aslında bununla ilgili önümüzde çok önemli bir strateji belgesi var. Bu belgeye sahip çıkarılması ve bunun artık yavaş yavaş yerel yönetimler ve onun dışında tabii valilikler nezdinde ve bunun bir izlenmesi, yerellerde raporlanması ve ulusalda da bunun takibi çok önemli. Aslında dünyayı tekrar keşfetmeye gerek yok. Birçok kez Avrupa'nın birçok ülkesindeki kardeşlerimiz şimdi burada çok önemli misafirlerimiz var. Onların pek çok deneyimleri var. Aslında bütün bu uygulamalar yaklaşık 30 yıldan bu yana Avrupa'da bunlar uygulanıyor. Bununla ilgili çalışmalar yapılıyor. Bununla ilgili strateji belgeleri var. Ve karşılık bulan çalışmalar var. Ha bu benim Avrupa'ya olan bir sevdam değil. Avrupa'da çok da masum değil. Geçmiş yıllarda, çok eski yıllarda Romanlarla ilgili yaptıkları çok ciddi kötülükler oldu. Ama son 30 yıldır biz Roman liderleri bir araya geldiğimizde hakikaten demokrasinin ne kadar kıymetli olduğunu ve demokrasinin insan hayatına ne kadar dokunur olduğunu oradaki yapılan çalışmalarla bunu gözlemliyoruz, bunu görüyoruz. Ve bu belgelerin hayata geçirirken de Hem ulusalda hem de yerelde tüm kurumların romanlarla ilgili yapılacak olan bütün çalışmalarda aslında farkındalıklarla yaratılıp aslında burada bir sosyal içerme mantığının da olması gerekiyor. Romanlar aslında hem asimilasyona veyahut da toplumun biraz daha böyle daha şimdiki yeni güncel söylemlerle onlar entegrasyon da değil. Romanların beklentisi aslında dahil edilmek. Dahil edilmek nedir? Sosyal içerme mantığıyla sosyal haklar neyse ve insanlar kendi kültüründe, kendi varoluşlarıyla hayatlarını devam etmeleri ama eğitimde, istihdamda, barınmada ki bunlar hepsi insani işler, insani boyutlar. Bütün bunları dahil edilmek ve nitelikli katılımlarla vücut bulmasını istiyor. Strateji belgeleri de bunun için var. Bizim nacizane beklentimiz şu. Biz camia olarak, Roman toplum olarak insanca yaşamak istiyoruz. Bunun başka ötesi berisi yok. Toplum strateji belgesinin artık 2021'in de sonuna gelmişken bunun hayata geçmesi, var olan mesleklerimizin devamını, kültürel mesleklerimizin tekrar canlandırılması ama tabii dünya değişiyor, yeni modern meslekler var. Bunlara da uyum sağlayabilmek için tüm bileşenleri, yani kurumların tamamı, ildeki valisinden il müdürlerine kadar ve büyükşehirden ilçe belediyelerine kadar bütün bu çalışmaların artık bir şekilde diyalog toplantılarıyla beraber bunların artık bir şekilde vücut bulmasını istiyoruz. Hala üniversite mezunlarının binde 2, lise mezunlarının %2, okur yazar oranının %52'lerde, ilkokul terklerinin %35'lerde, işsizlik oranlarının %95'lerde olmasından hakikaten haz etmiyoruz. Bu toplum buna da layık değil zaten. Beklenti çok basit, çok net. Beraber işbirlikleriyle bir yerden başlayarak, strateji belgesine sahip çıkarak bunların yavaş yavaş eritilmesi, insanların artık yavaş yavaş bu strateji belgesiyle beraber dönüşmesi, insan onuruna yakışır şekilde yaşamaları. Ve bunlar aslında zor şeyler de değil. Yeter ki müfredatlar buna göre esnetilmeli, buna göre de çalışmalar yapılabilmeli. Şimdi biz birçok örneklerini görüyoruz. Yurt dışına gittiklerimizde şu romanların çok özel günleri var. 8 Nisan Dünya Romanlar Günü. 5-6 Mayıs Hıdrellez Şenlikleri. <clears throat> 5 Kasım Dünya Roman Dili Günü. 16 Mayıs Roman Direniş Günü. 2 Ağustos biliyorsunuz soykırım günü, anma günleri. Bunları tüm dünyada, tüm devletin üst birimleriyle beraber çalışılıyor, kutlanıyor.
Bizler de bunu yavaş yavaş ki en son çalışmada 8 Nisan Dünya Romanlar Günü de Cumhurbaşkanı talimatıyla da kamu kurumlarında katılması yönündeydi. Artık bütün bunları aşıp bunların artık yavaş yavaş hayata geçmesi, insanoğluna yakışır şekilde çalışmalar olması bizim önceliklerimiz oldu. Ki bence bütün bunlar zor şeyler de değil. Önümüzde bir tablo var, bir belgemiz var. Bunu yavaş yavaş tüm kurumlarının bunu içselleştirilmesi ve bunun içinde modeller yaratılması ve bilimler oluşturulması ve en önemlisi bütçe ayırmaları. Bununla ilgili hem devlet kurumlarının bütçe ayırması hem de yerel yönetimlerin de tüm birimlerinin, müdürlüklerin ve daire başkanlıklarının büyük şehirlerde adını dile koymaları. Artık şey de istemiyoruz. Şimdi bakıyoruz bakanlıklarda strateji belgesinin adı Roman Strateji Eylem Planı belgesi. Ama işlerken dezavantajlı gruplar halinde işleniyor. O zaman da verileri konuşamıyoruz çünkü ortada veri de yok. O yüzden spesifik olarak bütün bunların adını direkt roman olarak tırnak içinde konuşursak en azından bunun izlenmesi ve raporlanması çok daha elzem olacak. Bu duygu ve düşüncelerimle ve bu çalıştayın hakikaten bize yön vereceğine ve bu çalıştayın çıktıklarının da ulusal strateji planına da katkı sağlayacağı düşüncesindeyim. Herkese katılmalarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Yurt dışından katılan bütün vekillerimize, çok değerli fikir insanlarımızı, Büyükşehir Daire Başkanımızı ve bütün katılımcıları saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Akdeniz Belediye Başkanımız Sayın Muhammed Mustafa Gültak Bey'in çeşitli temaslarda bulunmak üzere şehir dışında olduğu için kendisi programa müdahil olamadı. Sizlerin anlayışınıza sığınarak selam ve sevgilerini iletip bu diyalog toplantısının hayırlara vesile olmasını temennisinde bulundu. Değerli konuklar, bizler görev yerimiz olan Akdeniz ilçemizden dolayı oldukça tecrübeliyiz. İlçemiz çok çeşitli etnik kökenlere, dinlere, mezheplere, renklere ve dillere hakimdir. Bu sebepten bizler ayrımcılığı kesin bir dille reddeden, kardeşliği ve birliği şiar edinerek yoluna devam eden bir bilinçteyiz. Yolumuza da aynı kararlılıkta devam edeceğiz.
Bu bağlamda Roman vatandaşlarımız kendilerini öteki olarak hissettirmemek bizlerin elinde. Çünkü Romanlar yaşadıkları ülkelerde kendilerini üretken, özgür birey olarak görmek istiyorlar. Eğitim, sağlık, istihdam, kültürlerini yaşatma gibi çeşitli konularda talepleri var. Bununla ilgili kentimizdeki yöneticiler de dahil olmak üzere tüm ülkede ciddi çabalar sarf ediliyor. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve ilgili bakanlarımız var gücüyle desteklerini sunuyorlar. Bu kapsamda Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı eylem planında yer alan sorunların çözümünde önemli çalışmaları hayata geçirmiş. Romanların yoğun yaşadığı illerde de çeşitli projelere imzalar atılmıştır. Roman vatandaşlarımızın eğitim, istihdam, barınma, sağlık, sosyal hizmetler ve sosyal yardımlar başlıkları altındaki çeşitli sorunlara dikkat çekmek ve çözüm üretmek yerel yönetimlerin de sorumluluğunda ve her daim gündeminde olmalıdır. Bizler de Akdeniz Belediyesi olarak çeşitli istişarelerle her daim güç birliğine açık olduğumuzu ve Roman vatandaşlarımız için elimizden gelen gayreti göstereceğimizi buradan vurgulamak istiyorum. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinize saygılar sunuyor. Teşekkür ediyorum.
Efendim, Akdeniz Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Hem katılımlarından dolayı ve katkılarından dolayı. Bugünün anısına da kendilerine bir plaket vermek istiyoruz belediye başkanımız adına.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanımıza. Plaketi Belediye Başkanımız Sayın Muhammed Mustafa Gültak adına alıyorum.
Yapmak üzere Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı'na vekaleten Mersin Büyükşehir Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Daire Başkanı Sayın Bedrettin Gündeş'i kürsüye davet ediyorum.
Çok değerli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Ben de özellikle bir vurgu yapmak istiyorum. Özellikle Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Vahap Seçer bu etkinlikte olmak istiyordu. Bütün Büyükşehir Belediye Başkanları Muğla'da bir toplantıları, bu özellikle yangınla ilgili olduğu için orada olmalarından dolayı bu etkinliğe katılamadı. O nedenle selamlarını iletti. Ben de böyle bir çalıştayın etkin ve verimli geçeceğine inanıyorum. Katılımcıların tümünü sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Değerli katılımcılar, tabii bu bir başlangıç. Şimdi oturumlarda özellikle bu strateji belgesinin nasıl yol alması gerektiğiyle ilgili bir takım STK'larla olan ilişkilenmeyle ilgili bir takım çalışmalar, toplantılar yapılacak. Ama şunu söylemek istiyorum özellikle. Bu tür eğitimler özellikle insan hakları bağlamında eğitim ağırlıklı bu tür çalıştayların bir toplumun olması gereken yere taşınması açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü şöyle karşımızda bir toplum var. 1050 yıl önce Karaçi'nin daha önce Hindistan'a bağlı olan Karaçi eyaletinden çıkıp bütün dünyaya yayılan ve dünyanın her ülkesinde gittikleri yerlerde de her zaman barışı, huzuru savunan, hiç kimseyle kavgası olmayan, kendi içinde bir dünya yaratan ama biraz da örselenen, unutulan bir toplumu burada konuşuyoruz. O nedenle eğer bizim ülkemizin içinde de böyle bir toplum varsa, bu toplumla yüzleşiyorsak, karşılaşıyorsak, bunun entegrasyonla, asimilasyonla, toplumsal uyumla değil, sosyal içermenin ana temelini oluşturan toplumsal kabulü önümüze bırakır da toplumsal kabul bağlamında çalışırsak bu toplumla birlikte yaşamanın, birlikte huzurlu olmanın, mutlu olmanın temelini de atmış oluruz. Umarım bu tür çalıştaylar da, bu tür eğitim faaliyetleri de bunu sağlar. Ben de katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Herkese saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok önemli projeler uygulamaya başladık kendileriyle. Bir protokol hazırlığı içerisindeyiz. Yerel yönetimlerle, işbirliklerimizle. Roman bizim bir eğitim binası var. Orada hem eğitimle ilgili hem istihdamla ilgili bir takım çalışmalar var. İnşallah bunlar Roman vatandaşımıza dokunur halde olur ve Türkiye'de model yaratırız diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Lačho tumaro džive. But baht, sastipe, lačhipe sa tumenđe, ki čitinisalem pe kava adživesutno džive. Adživesutno džive si sigurno amare phralese Alijase baro džive. Se čitinisalam kate amen sa gači phuva katar avila. Thaj vi jekh drom najs sa tumenđe, ke avilen, thaj ke čitinisalam, ja khanče ke da baro dumo mungre phralese e Alijase.
Good morning. I will translate what Mr. Veljko Kajtazi talked in Romani. Good morning to everybody. I am very happy to be here among you, and I want to thank Ali Daylam for invitation and the others. And this is a very big day for us, especially for Ali Daylam and his organization, that we will do kind of a future steps for better life of Roma.
I na samom početku isto tako htio bih pozdraviti sve prisutne, a posebno bih želeo ovdje predstaviti i pozdraviti prvo mog prijatelja Bedreta, koji mi nije samo prijatelj, nego mi je i istinski brat. Imajući u vidu da smo se više puta susreli kako ovdje u Mersinu, tako i više puta i u Hrvatskoj, odnosno u gradu Zagrebu.
Among my warm greetings to each of you, I have to especially greet my very big friend, my brother, Bedrettin Gündeş, that we are meeting around of Europe and we are working together, and this is a big honor for me.
Isto tako bih htio pozdraviti ovdje, izuzetno mi je drago da je predsjednik Nacionalnog savjeta Roma iz Srbije, gospodin Nakić, skupa sa svojim sekretarom i sa svojom članicom nadzornog odbora. Isto tako bih htio pozdraviti predsjednicu Saveza Roma u Republici Hrvatskoj, gospođu Krčmar iz Kali Sare, koja je skupa sa mnom također došla na današnjem skupu.
I want especially to greet delegation of Serbia, the Serbian State Advisory Board, and as well all his friends from that governmental body. And as well, I want to greet especially Suzana Krčmar, who is the head of the Kali Sara Association and who brings a lot of good results here.
Također bi se htio zahvaliti i pozdraviti mog brata Orhana, koji je na svim našim događanjima uvek prisutan tu i uvek želi pomoći, a naravno ne samo da želi, on i pomaže. Pa moraš prevesti. <laughs>
I said I would translate it. This is a compliment to me that I'm attending many conferences around the Europe and being present with all of you. Thank you very much.
I se preva na turskom. <laughs> Aha, on prevede, dobro, okej. Dobro. Isto tako bih htio pozdraviti sve ostale prisutne goste, kao i svoju braću iz Turske.
I am greeting again, especially my brothers from Turkey that are here.
Posebno, naravno, velika zahvala ide samom organizatoru, gospodinu i mom prijatelju, bratu Aliju, kao i svim njegovim suradnicima koji mu pomažu u samoj organizaciji, odnosno u samoj konferenciji.
And my warm greetings to Ali Dynam and his team that they've been organizing this beautiful event.
Rekli su mi da budem kratak, nastojat ću da budem kratak, naravno, imajući u vidu da je to samo pozdravni govor, imat ćemo prilike u ovih dva dana, sigurno ću biti puno duži nego što vi mislite. Ja mogu pričati sigurno jedno 5 sati kao i svaki političar, ali ja neću, ja ću sve to skratiti.
I want to be very short, but unfortunately as a political personality, I can speak about 5 hours, but let's do in these 2 days talk to you, talk to each of you, and make a good mutual understanding among us. And now it is very short. This is my speech.
Kao što je u samom najavu najavljeno, znači ja sam Veljko Kajtazi, inače sam u Hrvatskom saboru i zastupam 12 nacionalnih manjina. Ono što je možda jako, jako bitno, kao što sam predstavnik romske nacionalne manjine u Hrvatskom saboru, tako sam i predstavnik turske nacionalne manjine u Hrvatskom saboru.
Let me tell you once more, I am Veljko Kajtazi, and I am the deputy of the parliament in Croatia, and I am the head of the national minorities, and especially here I would love to mention that I am also a responsible man for the Turkish minority in Croatia.
Ono što želim poručiti i slati poruku i reći da je romskoj nacionalnoj manjini, kako u Turskoj, tako i diljem Europe, položaj je jako, jako teško.
And I must say that looking at the position of Romani people around of Europe, let me tell you that it is in each country around of Europe very difficult position of our people.
I još veći i težak položaj pripadnika nacionalnih manjina, zato što su u ovih 700 godina zapostavljeni po svim pitanjima, i po pitanju obrazovanja, stanovanja, zapošljavanja i u svim segmentima. I naravno da je onda još teže pripadnicima romske zajednice zato što nemaju dovoljnog obrazovnog kadra, a još teže je ako na sve to nemamo velike pomoći od države u kojoj se nalazimo.
I must say that looking at the minorities and looking at the Romani people as well, in the last 700 years as we are in Europe, we are facing a lot of difficulties. And as well, I must say that in Croatia, but also in Turkey, there are a lot of work that we are doing for the equality position, for the equal position of the Romani people. But that's why we have to work so day and night.
Vijeće Europe i Evropska unija prepoznala je problem Roma. I to je dobro. Imamo hrpa strateških dokumenata, ali od tih dokumenata jako malo pomaka imamo u svemu tome. Da nema matične države koje se mora angažirati u rješavanje pitanja romske zajednice, bit će jako, jako teško riješiti.
It is important to say that the Council of Europe, European Union, are the biggest bodies that should help Romani people. But unfortunately, we don't see real enough good results on implementation of those national strategies or European strategy for the better life of Roma.
Ono što ja želim slati poruku, a to jest da Romi u državama koje žive ne mogu jedinica lokalne samouprave i svi oni ostali reći mi i oni. Romi na tim prostorima prihvatili su kulturu, jezik, tradiciju. Ja ne vjerujem među mojim braćama tu da neko ima romsko ime. Šta to znači? Prihvatili smo tradiciju, prihvatili smo kulturu, govorimo njihovim jezikom i tako da je jedina i prava stvar je da državu u kojoj se nalazimo da mora nam pomoći.
I believe that first of all has the government, the country, to help Romani people. But as well, I must say that we are those who embrace the culture of the mainstream society, of the country where we live. And that is the way how we can survive. That is the way how we have to work together.
Onog trenutka kad ima mi i oni, onda u romskoj zajednici nema pomaka. Ja imam jako velikog iskustva, razgovaram jako puno sa jedinicama lokalne samouprave i znam na koji način i kako misli. Ono što je prava stvar, da država mora uzeti stvar u svoje ruke bez pomoći ostalih i napraviti svoj operativni program da bi se rješavali pitanje pripadnika romske zajednice, a s druge strane Romi moraju imati pozitivnu diskriminaciju u svim segmentima, i po pitanju obrazovanja, i po pitanju stanovanja, i po pitanju zapošljavanja i svega ostalog.
Sometimes it's difficult to find a way to translate what Veljko say. He said generally that in the societies where Roma are living should not be a gap, we and they. There should be kind of a harmony that we understand each other, that we have to go from local to a global level of societies where we can work on our issues. It is not possible anymore that people don't understand the position in our countries where we are, because we are look like, in quotations, melted among the people. But also, there is a possibility that we can make a better position of the Roma.
I još jedan put hvala Aliju. Nadam se da ćemo ovih dva dana imati jaku, konstruktivnu diskusiju i trebamo razmijeniti mišljenja jedni među drugima i vjerujem da sigurno u svemu tome bit će i pomaka.
Once more, thank you, Ali, and I believe that we will have very constructive discussions In these 2 days, and I believe that you can make a step forward.
Suzana? Evo, ja bih zamolio gospođu Krčmar, pripremili smo malo <clears throat> neki određeni pokloni, pa mi kad idemo i mi volimo nositi i donijeti poklone, pa smo...
When we are coming to countries, we are bringing gifts
Da
To bi trebalo
for people.
mi.
poslikati, nema problema.
Miss Susanna Krčmar will bring those gifts. Gidiyorlar hediyeleri getirme. Onlar her ülkede gidiyorlar ve hediye veriyorlar.
Oprostite. Reci, evo, prvo bih htio mom bratu Bedretu.
First, I would love to give a gift to my brother Bedrettin Gündeş.
Može?
Sayın Bedrettin geliyor musunuz burada?
Evo, pošto je, on će dobiti dva poklona, može.
İki hediye size.
Çok teşekkür ederim.
Evo, kad je već tu, onda i gradonačelniku nek odnese.
This is for the mayor of city.
Ajde, okreni se prema meni.
Oprosti, Suzana. Dobro. I ovo će odnijeti našem zajedničkom prijatelju Ibrahimu.
İbrahim
Evet. Tamam.
Dobro, evo. Hvala puno.
Yani arkadaşlar şöyle, ben iki defa gittim Zagreb'e. Kajtazi oranın tabii azınlıklardan sorumlu bütün azınlıkların oradaki temsilcisi parlamentoda çok etkin. Parlamentoya da gitmiş. Muhteşem bir insan. Orada Roman toplumuyla ilgili yaptıklarını gördüm. Eğer bir toplumun böyle öncüleri olursa o toplum gerçekten bir yere gelebilir. Şimdi bu bir başlangıç olmuş. Bir yere de gelmiş yani. Hırvatistan'da, Zagreb'de çok güzel şeyler yapıyorlar. Umarım biz de onların yapmış olduklarını örnek alıp burada aynı yolda yürürüz. Çok teşekkür ediyorum kendisine.
Kısa.
Miro Pral Kajtazi
My brother Kajtazi,
o kadar şukar butya kadar Zagreb.
he was doing so many good things in Zagreb.
Romano Revolution bu zurali buti.
He is that kind of a Romani revolution.
Ada o <clears throat> Miro Pral si sarse amenge kam.
My brother for all of us and for me is like a son.
Kardeşim Kajtazi hakikaten Zagreb'de müthiş işler yaptı, Hırvatistan'da. Hakikaten bir devrim yarattı, müthiş işleri imza attı. Hem romanlara yapılan soykırımları ön plana çıkardı. Onun dışında romanlarla ilgili, hakikaten eğitimle ilgili, istihdamla ilgili, barınmayla ilgili ve sosyal haklarla ilgili hakikaten bize de rol model olacak işler yaptı. Ben kendisine yapmış olduğu hem çalışmalardan dolayı hem de buraya kadar gelip bize vermiş olduğu katkılardan dolayı kendisine çok teşekkür ediyorum. Plaketi kendisine sunuyorum.
Ediyoruz. Plaketini almak üzere Mersin Büyükşehir Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Dairesi ve Akdeniz Roman Dernekleri Federasyonu Onursal Başkanı Sayın Bedrettin Gündeş'i kürsüye davet ediyorum. Plaketlerini almak üzere Mersin Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanı Sayın Serdal Gökayaz'ı kürsüye davet ediyorum. Plaketini almak üzere Dünya Romanlar Birliği Meclis Başkanı Sayın Orhan Galuj'u kürsüye davet ediyorum. Sayın Suzanna Kriçmar'ı kürsüye davet ediyorum.
Sağ olsun bir yol birliğimiz oldu. Hakikaten müthiş işlere beraber imza atıyoruz. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Yine Sosyal Yardımlar Daire Başkanımız Sayın Serdar Gökayaz'la çok ciddi emekleri var. Beraber işbirliklerimiz var. Kendisine de çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Suzana Kriçmar, Biripen. <laughs> Suzana hakikaten kendi ülkesinde tarihi işleri imza atıyor. Bize de öncülük. Roman Birliği var Hırvatistan'da ve onun başkanlığını yürütüyor ve çok önemli projelere imza atıyor devlet işbirliğiyle. Tabii Orhan abi uzun yıllardır Roman hareketini yukarıdan dışarıdan gözlemleyen ve hem dünyada Roman radyolarına hem de bizim Türkiye'de yapmış olduğumuz Radyo Roman Ovası'na vermiş olduğu çok büyük emekleri var. Kendisine de uzun yıllar sonra gecikmiş bir plaket veriyor. <laughs>